Bu soruda Pyrrhon'un temsil ettiği bir düşünce akımı bize sorulmuş. Bakalım Pyrrhon'un temsil ettiği düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki Pyrrhon varlıkların bizzat kendilerini bilmenin imkansız olduğunu savunmuştur. Ona göre insanlar yalnızca varlıkların kendilerine nasıl göründüklerini bilebilirler. Bu görünüşler ise bireysel algılara dayandığından varlıkların gerçek doğası hakkında kesin bir bilgi mümkün değildir diyor. Pyrrhon'a göre bu nedenle insanlar yargıda bulunmaktan kaçınmalı ve huzura ancak bu şekilde ulaşabilirler diyor. Peki doğru, kesin ve güvenilir bilgi vardır diyen yaklaşımları eleyelim mi? Eleyelim. Rasyonalizm diyor ki doğru kesin bilgi vardır. Kaynağında akıl var. Eledik hocam. Septisizm bir kalsın. Empirizme göre doğru güvenilir bilginin kaynağında deney var ve doğru bilgi vardır. Pozitivizme göre vardır. Doğru bilginin kaynağında olgu vardır. Sofizme göre doğru bilgi yoktur. Çünkü doğru bilgi görecelidir. Kişiye göre değişkenlik gösterir. Yani net bir reddetmek yerine bilginin göreceli olduğunu söylüyor. Ancak septisizm ise Pyrrhon'un temsil ettiği şüpheci bir yaklaşımdır. Kesin bir bilginin olmadığını ve kesin bilgiye ulaşamadığımızı söyler. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu soru rasyonizmle ilgili bir soru ve diyor ki bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisi rasyonizmin temel anlayışına uygundur? Rasyonizmi gördüğümüz her yerde aklımıza gelmesi gereken şey akıl olacak. Yani doğru, kesin, güvenilir bilgi vardır ve kaynağında var olan şey akıldır. Direkt şıklara bakıyorum. Duyular bilginin kesin kaynağıdır değildir hocam. Gerçek bilgi akılla kavranan, değişmez olan bilgidir, bitti. Diğerlerine de bakalım. Bilginin yalnızca deneyle elde ettiğini söyleyen kişiler empiristlerdir. Bilginin kaynağı hem akıl hem deneydir diyen kişiler kritisizmdir hocam. Peki duyular yoluyla ulaşılan bilgi mutlak doğru bilgidir diyen kişi yine empiristlerdir diyelim. Cevap B şıkkıdır. Bu soru Immanuel Kant'la ilgili bir soru ve Immanuel Kant'ın bilgi anlayışı sorulmuş. Immanuel Kant'a göre bilginin kaynağında var olan şey hem akıldır hocam, yazalım büyük büyük, hem de deneydir. Bilgi tek başına ne akılla ne deneyle elde edilir. Dolayısıyla bilgi için her ikisi de geçerlidir. Her ikisi de gereklidir. Ne tek başına akılla bilgi elde edebiliriz, ne tek başına deneyle elde edebiliriz. O halde bilginin kaynağında hem akıl vardır hem deney vardır. Bu yaklaşımın ismi nedir? Kritisizmdir hocam. Cevap C şıkkıdır. Rasyonizm akılcılıktır. Empirizm deneyciliktir. Entüisyonizm sezgiciliktir. Fenomenolojinin anahtar kelimesi özdür. Cevap da C şıkkıdır. Bu soru doğru bilginin ölçütleriyle ilgili bir soru. Bakalım bu parçada doğru bilginin hangi ölçütünden bahsedilmiştir?
Diyor ki bir kişi bir şey gördüğünde gördüğü şeyin doğru olduğunu anlamak için diğer insanlara da aynı şeyi görüp görmediğini sorar. Eğer çevresindekiler aynı şeyi görüyorsa ve bu bilgi ne olur? Doğru kabul edilir. Örneğin bir yıldız kaymasının görüldüğü sırada bir kişi yanındaki arkadaşına yıldız kayması görüp görmediğini sorar ve onların da aynı olayı doğrulamasıyla gördüğü şeyin gerçek olduğunu kabul eder. Bir bilginin doğruluğu başkalarının da kabul etmesiyle, herkesin üzerinde hemfikir olmasıyla mümkünse tümel uzlaşıma gideriz hocam. Eğer parçada çelişki olmamalıdır, işte yargılar birbirini desteklemelidir demiş olsaydı tutarlılığa giderdik. Muğlaklık olmasın, her şey açık seçik olsun demiş olsaydı apaçıklığa giderdik. Eğer e, ifade edilen yargı birbiriyle örtüşmelidir demiş olsaydı uygunluğa giderdik. Faydadan bahsetseydi yarara giderdik. Cevap her türlü A şıkkıdır. Bu soru bilgi felsefesinin problemleriyle ilgili bir soru. Bakalım bu parça bilgi felsefesinin aşağıdaki problemlerinden hangisiyle ilgilidir? Diyor ki sofist düşünürlerden Protagoras der ki insan her şeyin ölçüsüdür. İnsan her şeyin ölçüsü olduğuna göre her şey insana göre değişmektedir. Yanılgı diye bir şey yoktur. Herkese göre bir doğru söz konusudur. Ve kısacası şunu söyleyelim bu parça için, sofistler için nesnel mutlak bilgi yoktur, imkansızdır. Bilgi özneldir, kişiye göre değişkenlik gösterir. Peki burada hangi problemi tartıştık? Bilginin imkanlı olup olmadığını. Gerçek, doğru, nesnel, herkes için kabul edilebilir bilgi var mı? Sofistler yoktur diyor. Bilgi görecelidir diyor. Dolayısıyla doğru bilginin imkanı problemi tartışıldı. Bilginin kaynağı akıl mıdır, deney midir? Adam diyor ki bilgi, mutlak bilgi yoktur diyor. Bilgi görecelidir diyor. Sen diyorsun bilginin kaynağı akıl mıdır, deney midir? Ele gitsin. Bilginin değerine bahsettik mi? Hayır. E, bilgi için insan hangi yetisini kullanmalıdır? Adam diyor ki doğru, kesin, güvenilir bilgi yoktur. Kültüre göre, algımıza göre, içinde bulunduğumuz duruma göre değişkenlik gösteriyor. Bilginin sınırında konuşmadık. Cevap A şıkkıdır. Bu sorumuzda verilen bir parça var. Biz de bu parçaya bakacağız ve bu parçadan ulaşılabilir olan yargıyı bulacağız. Bakalım. Felsefe tarihinde bilginin kaynağı üzerinde farklı görüşler öne sürülmüştür. Platon, bilginin akılla kavranan idealar dünyasına ait olduğunu ve duyuların yanıltıcı olabileceğini savunur. Buna karşın Aristoteles bilginin hem gözlemler hem de duyular yoluyla elde edilen verilerden hem de akılın bu verilerin düzenleyici rolü olduğunu düşünür. Yani e, dış dünyadan bilgi alıyoruz, akıl bunu düzenleyerek bilgi haline getirir diyor. Ona göre gözlem tek başına yeterli değildir ancak aklın katkısıyla bilgi anlam kazanır. Bu anlayış akıl ve deneyin bilgi ediniminde birbirini tamamladığını gösterir. Şimdi neye ulaşabiliriz? Bilginin kaynağı yalnızca duyular ve gözlemlerdir dedi mi? Hayır. Platon değerli arkadaşım akıl dedi. Aristoteles hem akıldan hem duyudan bahsetti. Dolayısıyla bu olamaz. Peki Platon bilginin akılla elde edilen değişmez gerçekliğe dayandığını savunuyor mu? Evet.
Akılla elde edilen değişmez gerçeklerdir. Bunlar da idealar dünyasındadır hocam. Bu olabilir, kalsın. Aristoteles'e bakalım. C şıkkındayız. Aristoteles'e göre bilgi sadece akıl yoluyla mı elde edilir? Hayır. Hem akıl hem deney dedik. Eleyelim. Peki duyular bilgi edinmede akıl karşısında tamamlayıcı bir rol oynayamaz mı? Aristoteles'e göre tamamlayıcı bir rol oynar. Peki bilginin kaynağı üzerine filozoflar arasında mutlak bir uzlaşı var mıdır? Yoktur. Yani Aristoteles Platon'un öğrencisi olmasına rağmen onun görüşlerine katılmıyor. Dolayısıyla uzlaşı yok. O yüzden cevap B şıkkıdır. Bu soru Gazali ile ilgili bir soru. Bize sorulan şey Gazali'nin bilgi anlayışıdır. Öncelikle şunu söylemek isterim parçaya bakmadan önce. Eğer Gazali'nin bilgi görüşü soruluyorsa sezgi aramanı tavsiye ederim. Çünkü ona göre doğru, kesin, güvenilir bilgiyi bize sezgilerimiz verir. Şimdi bakalım. Gazali'ye göre hakikatin bilgisi duyular ve akılla kavranmaz diyor. Duyular yanıltıcı olabilir ve akıl sınırlı doğası nedeniyle mutlak bilgiye ulaşamaz. Bu nedenle hakikate ulaşmanın yolu ruhun arınması ve sezgiyle, yani kalp gözüyle gerçekleşir. Gazali bunun bir örneğini şöyle ifade eder. Beden ruhu kuşatır ve onu hakikati görmesini engeller. Ancak çile, tövbe ve manevi arınma yoluyla ruh saflaşır ve gerçek bilgiye o zaman ulaşır. Şimdi bakalım. Akıl hakikati kavramada mutlak ve en güvenilir kaynak mıdır? Akıl bizi yanıltır diyor, sınırlıdır diyor. Ele gitsin. Bilginin kaynağı duyularla elde edilen gözlemler midir? Değildir. Duyular bizi yanıltır hocam. Net olarak bakın burada duyular ve akılla kavranamayacağını söyledi. Peki hakikatin bilgisine yalnızca sezgiyle, kalp gözüyle, ruhun arındırmasıyla ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Cevap C şıkkıdır. Bu soru David Hume'la ilgili bir soru. Bize sorulan şey David Hume'un bilgi görüşüdür. Bakalım David Hume'un bilgi görüşüyle ilgili ne söyleyebiliriz? David Hume bilginin kaynağına dair empirist görüşünü zihindeki tüm düşüncelerin ya doğrudan izlenimlerden, izlenim derken duyumları ve deneyimleri kastediyor, ya da izlenimlerin zayıf kopyaları olan fikirlerden doğduğunu açıklar. Demek ki bilginin kaynağında ona göre ne var? Duyum var, deneyim var. Ve şöyle de özetleyelim hatta hazır el atmışken. Bu duyum ve deneyim sonucunda ne yapıyoruz? İzlenimler elde ediyoruz. İzlenimler canlı e, değerli arkadaşım ham maddelerdir. Bilginin canlı halidir. Ki zaten devamında söyleyecek, diyecek ki izlenimler doğrudan deneyimlerle edinilirken fikirler de izlenimlerin tekrar edilmesi ve hatırlanması sonucu ortaya çıkar. Yani biz doğrudan bilgi alıyoruz, sonra neyle hatırlıyoruz? Fikirlerle hatırlıyoruz. Demek ki doğru bilginin kaynağında ne var? İzlenim var. Fikirler onların soluk halidir. Devam edelim. Bir fikrin doğruluğunu araştırmak isteyen kişi o fikrin kökeninde bir izlenim bulunup bulunmayacağını incelemelidir. Eğer izlenim bulunmazsa o fikir zaten anlamdan yoksundur. Çünkü o fikir e, duyu organları aracılığıyla alınmamış olan bir fikirdir. Demek ki bilginin kaynağında duyu ve deneyim var.
İzlenim canlı ve doğrudan elde ettiğimiz bilginin kendisidir. Fikirlerse onların hatırlanmasıdır. Bakalım şimdi. Bilgi yalnızca aklın soyut ilkeleriyle kavranır mı? Akıldan nefret ediyor adam. Duyu deneyimden bahsediyor. Ele gitsin. Bilgi hem doğuştan. Hayır, bilgi kesinlikle sonradan elde edilir. Bilginin doğruluğu ancak sezgi. Bunu söyleyen kişi Gazali'dir, David Hume değildir. İnsan zihni doğuştan gelen fikirlerle donatılmış mıdır? Empiristlere göre. Değerli arkadaşım, böyle bir şey mümkün değildir. David Hume empirist bir filozoftur. Dolayısıyla doğuştan gelen bilgiyi kabul etmez. Son olarak E şıkkına bakalım. İnsanın elde ettiği bilgi algılar ve deneyimler üzerinde inşa edilir mi? İnşa edilir. Cevap E şıkkıdır.